Uğur sen göster.
Alo.
Dur bekle, müşteri var orada, bekle bir ya.
Ya yeter ya.
Ulan bekle, müşteri var bak, tokatlarım sen ya. Kaçır lan, kaçar maçar. Lan bunlar nedir?
Kaçma oğlum.
Karışma lan, karışma. Ya söyle, ne yapıyorsun, hadi söyle.
Okey.
Söyle Elif hadi. Adı Elif'tir ha. Sen Polat Alemdar, o Elif. Lan <laughs> nasıl denk gelmiş?
Hadi.
Leyla, Leyla nerede? <laughs>
Ya yeter ya. Çıkmıyor.
Ya konuş vallahi konuş. Dur bekle ha.
Alo.
Alo.
Sen neredesin sen?
Bebeğim ne yapıyorsun?
Selam aleyküm, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyisin, ne yapıyorsun, ne var ne ya?
Ben,
Ne var ne ya?
İyiyim sen, sen neredesin?
ben işteyim, çalışıyorum canım. Sen neredesin?
İyiyim sen. Ben de şeyde şeyde okul yanında.
Neredesin sen? Sen, sen Polat, sen beni neden hiç aramıyorsun?
He. He?
Sen beni neden hiç aramıyorsun?
Sen bilirsin.
Sen beni neden hiç aramıyorsun?
Sen bilirsin.
Telefonum yok, söyle.
Ben mi bilirim?
Benim tarafım yok onda.
Senin telefonun yok ondan. Ama ben seni çok özlüyorum.
Ya. Ee?
E, ben seni çok özlüyorum ya.
Niye?
Sen telefon al.
Elif söyle ben. Söyle ben. Sen ben Polat, sen Elif söyle.
Tamam. Ben de Polat Alemdar, sen Elif'sin.
Evet. Çok güzel yakıştı ismimiz.
Aşkım. Ee, film
Evet.
Ben sana ben sana aşık oldum.
film.
He?
Vay.
Ben sana aşık oldum.
Koy kulağına, koy kulağına.
<laughs> Ee söyle.
Bir daha söyle.
Diyorum ki bak iyi dinle.
He? He.
Bak bir daha söylemem bak.
He.
Sana aşık oldum diyorum. Benimle evlenir misin?
Evet.
Evet. O zaman gel iste beni.
Tamam.
Tamam.
Oldu.
Tamam. Telefon al bir de, tamam mı?
Tamam.
Bir dakika dur. Bekle bir dakika.
Oldu.
Daha akşama kadar bekle, hiçbir yere gitmez. <laughs>
Polat.
He.
Beni özledin mi?
Ya.
Ne?
He.
Ya.
Ama düzgün söyle. Öyle ama yok.
He,
Çok özledim.
Özledin mi özlemedin mi?
evet evet.
Söyle çok çok özledim.
Evet.
Tamam.
Çok özledim seni.
Ne zaman buluşuyoruz?
Sen çok güzeldin. Seni. Seni bu
Bak ne diyeceğim sana.
e, pazartesi günü.
Ben ben ev ben ev tuttum, eve bekliyorum seni.
Tamam.
Ayrı eve çıktım ben.
Tamam, seni bu pazartesi günü görüşürüz.
Söyle eve gel, dur dur eve gel ha.
Tamam. Söz ver.
Söz.
Öp bir de.